Oruç tutarken nelere dikkat edersiniz?
Ah severim ben senin güzelliğini. Sen melek gibi güzelsin canımın içi. Allah sana çok uzun ömür versin. Kuzu gibi ya, nasıl güzel bir hayret. Tam bebek, çok güzel. Tam genç kızlığa geçiş aşamasında bayağı güzel olmuş. Allah güzelliğini kat kat artırsın. Cennette seni bana arkadaş dosyasına Allah. Ben sana sonsuza kadar arkadaşlığına doyamam. Çok güzelsin sen. Biraz bizim Didem'in küçüklüğüne benziyor. Çok şeker maşallah canım benim. Bir daha dinleyeyim.
Oruç tutarken nelere dikkat edersiniz?
Güzel yüzüm, yine imkan varken söyleyeyim. Mutlaka kalsiyum, magnezyum açısından yüksek olan peynir, yoğurt, ayran onu alsınlar. Biraz da patates yesinler potasyum açısından. Patates ve salata tarzı şeyler, yani salatayla karışık. Her türlü salata olur. Roka, şu bu, maydanoz hepsi olur.
Zeytin demiştim.
Zeytin çok en iyi meyve zeytin. Bol bol zeytin yesinler. Özellikle yeşil zeytin, evet. Bol bol yesinler. Tatlıya bence pek yanaşmasınlar. Tatlıya girmesinler. Et, mutlaka et yesinler. Etsiz olmaz. Hasta olurlar. Yani kızartma da olur, haşlama da olur. Hangisini seviyorlarsa mutlaka et yesinler. Pilavla falan yani doyurmasınlar kendilerini. Yani midenizi doyururken mutlu olur, doldurmuş olursunuz onlarla, olmaz. Yani tokluk hissi gelir bu sefer. Etle, yoğurtla, peynirle ve salatayla. En iyisi bu olur. Ve bol su içmek, mümkün mertebe bol su içmek.